Evet sevgili izleyicilerimiz, Paşabey Köyü'nün ikinci tanıtımına hoş geldiniz. Bu tanıtımda bizlere sponsor olan Yılmaz Ünal. Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Paşabey Köyü'nün ikinci tanıtım için köye doğru gidiyoruz.
İçinden ta
Cemrem buralardan gittim gideli, hasretimi giydim dağlarda gezdim. Gittiğimden beri şuram yanıyor, acıya kedere derde büründüm. Gittiğimden beri şuram yanıyor, acıya kedere derde büründüm. Her nereye baktımsa sen orada oldun. Dağ bayır demedim, dolandım durdum. Ey kaşına gözüne kurban oldum. Gözyaşımda bile resmini gördüm. Ey yere gözüne kaşına kurban oldum. Gözyaşımda bile resmini gördüm. Cemrem ben sensizken aklımdan oldum. Dişlerimi sıktım, elimi ovdum. Dostlar küskün etti hasretim beni. Başımı devirdim, yasa büründüm. Dostlar küskün etti yar hasretim beni. Başımı devirdim, yasa büründüm.
Her nereye baktımsa sen orada oldun. Dağ bayır demedim, dolandım durdum. Ey kaşına gözüne kurban oldum. Gözyaşımda bile resmini gördüm. Ey yana gözüne kaşına kurban oldum. Gözyaşımda bile resmini gördüm.
Felek bana etmediğin ne kaldı, neyine merhaba neyine selam selam. Aldatıp da ütmediğin bu kaldı, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. Aldatıp da ütmediğin bu kaldı, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. Bir zaman gezdirdin yaya yollarda, bir zaman gezdirdin susuz çöllerde çöllerde. Şimdi süründürdün aran yerlerde, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. Şimdi süründürdün aran yerlerde, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. Garip organ türlü hale bıraktın, üç beş arşun keten şala bıraktın bıraktın. En sonunda da gurbet ele bıraktın, neyine merhaba neyine selam selam. Oy. En sonunda da gurbet ele bıraktın, neyine merhaba neyine selam selam. Kader kayıp nasip kayıp bilinmez. Ne çare kısmet var gurbet ellerde. Yazılmış yazılar derman bulunmaz. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde.
Oy. Bahar mı yaz mıdır bizim elimiz? Masum oldu da fidanımız gülümüz. Garip Orhan'da kimseye sormaz halimiz. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Oy. Akşam oldu da gün doğanır aşmadan, hiçbir yaramda yaram tabip deşmeden. Aktı gözümde yaşın döndü çeşmeye. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Ne çare kısmet var gurbet ellerde, anam ellerde. Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Oy. Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür ya sen de gitme.
Abim şöyle gurbettekilere bir selam gönder abicim.
Ben, ben Mehmet, Bursa'daki dört tane oğluma, dört tane gelinime, üç kızıma ayrı ayrı selam ediyorum.
Evet.
Hayırlı günler diliyorum.
Sağ ol, teşekkürler abicim.
Size de hayırlı günler diliyorum.
Ne diyorsun işte?
Allah ne diyeyim, görüyorsun işte.
Tamam, gel gidelim.
Gelin çay, çay alabilirim, çay.
Sağ ol abim, teşekkürler.
Vallahi bak.
Hadi bir de gidelim.
Ustam abi şu, ha şura zaten sen ileri var şöyle çekiyorsun.
Tamam. Bakalım. Mikrofonu çıkar.
Ateşin aşkına canım yakma çıramı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Sen gidersen yarım benden giderim. Bülbül gül dalına anam konmaz giderim.
Gelip boynum büker kemende derim, ya beni de götür ya sen de gitme. Gelip boynum büker kemende derim, ya beni de götür ya sen de gitme. Yar sineme vurdun anam kızgın dağları, viran koydum or sümbüllü bağları.
Kardeşime, çocuklarıma.
Alsana mikrofonu eline alsana.
<laughs>
Hacı.
Bunu mu alayım?
He, elini al. Ona ona Kime selam söylüyorsan şimdi.
Ha, <laughs> ulan desene. Ha, söyleyeyim şimdi.
He he. Al şuraya git de kamera.
Ha, tamam bakalım, hadi bakayım.
Geri git, geri git.
Avusturya'daki kardeşim.
Oo, yok, bu yandan başla bari böyle.
Neyse hele bir Bursa'dan başla.
<laughs> Allah.
Avusturya'dan sonra çek.
Bursa'daki çocuklarımın hepsine de ayrı ayrı selam edeyim de. Ağlama ya.
Çocuklarıma, gelinlerime, kızlarıma, torunlarıma, herkese, herkese, köyde kim varsa oradakilere, kardeşlerime, buraya gelip de götürenlere, cümlesini.
Torunlarına.
Hadi yavrum, Allah işinizi rast getirsin, Allah razı olsun. Haydi, haydi misafirimiz olun, buyurun çay
Misafirimiz olun. Vallahi bak gitmeyin.
Hadi, hadi görüşürük.
içmeyin. Haydi.
Doğduğum yerlere geldim anam, sanki evde gibi.
Derin bir fikire daldım anam sanki evde gibi. Derin bir fikire daldım anam sanki evde gibi. Beni bir efkar sarınca, şöyle düşünüp durunca, köyün at yandan girince anam sanki evde gibi. Köyün at yandan girince anam sanki evde gibi. Sabah erkenden uyandım, yıkık duvara dayandım. Kapıdan geliyor sandım anam sanki evde gibi. Kapıdan geliyor sandım anam sanki evde gibi. Dolandım da yıkık damı, bir hoş ediyor adamı. Ahmet emmim gilin çamı, anam sanki evde gibi. Çağırırdı sere serpe, sesi kulağımda küpe. Olmaz olsun şu dağ tepe, anam sanki evde gibi. Olmaz olsun şu Tepe anam sanki evde gibi. N'oldu ey imamin oldu, dertlendin yüreğin doldu. Öleli kaç sene oldu anam sanki evde gibi. N'oldu ey Mustafa'm n'oldu, dertlendin yüreğin doldu. Öleli kaç sene oldu anam sanki evde gibi. Öleli kaç sene oldu anam sanki evde gibi. Hiç gitmemiş burada gibi. Hiç ölmemiş burada gibi. Anam sanki evde gibi.
Selam gönderin.
Ee,
Hadi abi.
Valla Bursa'da çocuklara, torunlara, gelinlere çokça selam söylüyorum. Kayınlarıma selam söylüyorum. Kayın Hüseyin'ime.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
He. Buraya sebep olan gönderenlere de çokça selam söylüyorum.
Evet, sponsorumuza da çok
He. He.
Davut Bey, senin ismin Davut mu?
teşekkür ediyoruz. Evet Davut amca.
He.
Davut Bey.
Ha, he. Al Sadık.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ne lan?
Öncelikle var ya,
Amca.
Ya konuşuyorsun?
ülkemizden şu virüs illetinin defini, kurban olduğum Allah onu def eylesin. Ortalığa düzgünlük versin.
Amin.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Bir. İki, yani gurbet elde ne kadar tanıdığımız, komşumuz, köylümüz varsa hepsine selam olsun.
Tamam amca.
He.
Allah'a emanet ol. Bir şey diyor mu?
Şimdi bir dakika, bir dakika diyeceğim daha, dur bir ya. Kurban olduğum, bir acele etme. Şu dağlar bizim olsa, adrefi yüzüm olsa, yarın uykusu gelmiş yastığı dizim olsa.
Değil mi daha?
Seni türkün değil.
E?
Değil mi?
Deyim değil mi?
Gel gel söyle.
Bak.
Sarı'na konuşmuştuk. Ben o zaman Bursa'daydım.
Dama vurdum kazmayı, kıvrak bağlar yazmayı. Kız annenden mi öğrendin mahallede çok gezmeyi?
Güzel.
Teşte koydum yoğurdu, seni kimler doğurdu? Seni doğuran anne balına mı yoğurdu?
Aynen öyle.
Evet.
E, avluda yatan oğlan, gömleği keten oğlan, nişanlını el almış, habersiz yatan oğlan. Ee, Pınar'ın başı güzel, dibinin taşı güzel. Öyle bir yarım var ki kipriği kaşı güzel. Aha bak aha bu. Allah. He. Amasya'da kestane dökülür tane tane. Öyle bir yerim var ki Paşa Bey'de bir tane.
Bir alkışlayalım amca.
Şimdi bizim Efe, Efe amcamın torunu olur Fransa'daki.
Evet.
Buyurun gelin.
Ona, Cemile abisine, ailesine sonsuz selamlarım, gözlerinden öperim.
Tamam, gurbettekilere bir selam gönder.
Gurbettekilere, Bursa'da, Bursa'da çocuklarıma, kardeşlerime, komşularımıza, baldıza, bacana, efendim kayınlara, herkese bol bol selam. Allah kurban olduğum cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e manikeder vermesin.
Amin.
Sizin de tekerinize taş değmesin.
Teşekkür ediyoruz amcama.
Oldu mu?
Ver, tamam.
Ben de bir şey diyeyim abi.
Tabii söyle bakayım.
Dedi. Öyle değil.
Bütün köyümüzdeki gurbetçilere selam olsun.
Aleykümselam. Tamam.
Bir de benim amcam vardır. Ona selam olsun. Tütün derler.
He.
Babama da selam olsun. O da Bursa'da.
Dayı bu Osman abi, Ali Tekin'in bahçesi neresi, aşağı mı?
Tamam.
Davda
Tamam.
Buraya Ali Tekin'in bahçesi.
bir Ankara'da yeğenim var. Cemanur, Ankara'da eniştem Fahri.
Ali Tekin'in bahçesini.
Onlara da selam olsun.
Ali Tekin'in. Abi Ali Tekin mi Mehmet Tekin miydi?
Nere?
E, Ali Tekin'in bahçe de burada.
Ali Tekin. Tamam hadi gidelim de oradan çekek de gerek.
Abi aşağı araba, araba inmez ki.
İnmez mi?
Yok.
He, Enes'i de hemen iki dakikada göstersin.
Ali Tekin'in bahçesi. Burası işte. Bahçeyi demiş. Ali Tekin'e de oğlu Yasin'e de benden selamlar. Hep kurumuş baksana ağaçlarını.
Tamam, bir de el salla dayı.
Evet. Çerkezköy'de kaynarım var. Onlara da çokça selamlar.
Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy, oy. Tutulmuşum al içinde mızrak yerim her yanımdan oy, oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bir sen annem oy. Çırpınırken kan içinde acılarım bir sen annem oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy, oy. Bir gül düştü ellerime, soldurmazdım, kurutmazdım oy.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Paşabey Köyü'nün ikinci tanıtım çekiminde yine Paşabey Köyü e, bir aileye konuk oluyoruz. Yanımızda yine bir amcamız var. Amca senin adın ne?
Ali Ünal.
Ali Ünal.
He.
Ali amca nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Sağlığın, sıhhatin nasıl?
Ha, çok şükür iyiyim. O işte, o da iyi işte.
Halam nasıl? Halam da iyi, sağlığı.
He, o da, o da iyi. O da iyi.
He, kaç kardeşsin e, sen amca?
Biz e, altı kardeş, yedi kardeş öldüler bilmem falan.
Evet.
Şimdi benim kendimin üç tane oğlan var.
Evet.
E, dört tane kız var. Herkese ev verdik. Efendim, yerli yerince saldık. İki tane adam burada kaldık ihtiyar böyle.
Evet. Kısa bir ara sonra devam ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Ünal ailesindeyiz. Ali Ünal amcamızın yanındayız. Ali Ünal amcamız biraz bizi geçmişe götürecek şöyle. Ali amca biraz eskileri anlat şöyle. Eskiden köyde kimlerin odaları vardı?
E, olanlar vardı odaları efendim. E, e, dayım gelin vardı o da.
He.
Efendime söylemem
Onu da bir rahmetle analım. Dayı adı neydi?
İsmail Tekin. He, İsmail Tekin.
İsmail Tekin.
He.
He.
E, öyle bir şey işte herkesin olan vardı. He. O da efendinin vardı, efendinin.
Bekir Kağan'ın vardı eskiden odası. E, işte bu, bunlar böyleydi. Yazık günler geldi geçti.
Evet, şöyle çocuklara, torunlara, torun var mı?
Var.
Tamam.
Yirmi, torunum, yirmi bir tane torunum var.
Hepsinin de ismini biliyor mu?
Hepsini de biliyorum ismini.
Tamam, onlara bir selam gönder o zaman.
İşte torunlarımın hepsine de selam var.
Önce çocuklara, sonra torunlara bir selam gönder.
Selam söyleyin. Ee, uşaklarım, oğlum, üç tane oğlum var. Dört tane kızım var.
Çevir kamerayı.
yirmi yirmi bir tane torunum var.
Evet.
Ee, işte biz de burada böyle herkes gitti yerine yerleşti. Biz de burada böyle dolaşıyor var.
Evet, Allah sağlık versin amca.
Burayı bekliyor. Amin, amin.
Hala sen de şöyle mikrofonu vereyim. Sen de bir selam gönder şöyle çocuklara, torunlara.
Torunlarımın hepsine selam.
Bursa'daki yavrularıma, üç tane yavrum var, oğlan çocuğu. Selam ederim, torunlarıma selam ederim. Uğur'a, Umut'a, hepsinin gözlerinden öperim. Ayrı ayrı herkese selam ederim. Oradaki komşulara cümlesine selam ederim, iletiyorum. İstanbul'da, Çerkezköy'de iki tane kızım var. Kızım selam eder, gözlerinizden öperim. Torunlara selam eder, gözlerinden öperim. İstanbul'un Gebze'de kızım sana da selam ederim, gözlerinizden öperim. Kuyalerime ayrıyeten hepinize selam ederim. Selamlarımı sunuyorum, hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz halama. Abi sen de bir selam gönder. Gel şöyle.
Gel gel lan.
Köylülere, gurbettekilere.
Gel gel gel.
Bursa'da çok köylümüz var. Onlara herkese selam. Biraderime selam. Ankara'da biraderim var, ona selam. İzmir'de kızım var, dünürlerim var, kaynarım var. Onlara herkese bol selam. Allah'a emanet olsunlar. Köyümüzün tanıtımını yapmaya geldiniz.
Evet.
Ee,
Sponsorumuza da çok teşekkür ediyoruz.
e, size de çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Evet. Yeterli bu kadar.
Örüme, kokuma, komşularıma cümlesine selam ediyorum. Bana daha selam yok mu diyenlerin, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hadi size teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Cümleten Allah'a emanet olun.
İkiniz de bir el sallayın bayım. Hadi amca, hala.
Bir de Cumhurbaşkanımıza bir şey diyebilir miyim?
Hadi söyle.
Buradan Cumhurbaşkanımıza çokça selam. Bizim arazimiz, kanalımız yok. Arazimiz bütün kıraçta kaldı. Dilekçe veriyor, gelip yapmıyorlar. He. <laughs> Neyse. Bol selam. Allah'a emanet olun. Size de hayırlı işler. Gülerek gidin.
Size hayırlı işler, haydi gülerek.
Konuş.
Konuşur mu?
He?
Konuş abla, söyle, açık şu anda.
Fransa'da ne de kardeşim var onlara sen.
Fransa'daki kardeşime, Fransa'daki Halime bacıma çokça selam söylüyorum. Herkese selam söylüyorum.
Askerde oğlu var.
Askerdeki oğluma, askerde Çorlu'da askerlik yapıyor.
Çorlu'da.
Oğluma çokça selam söylüyorum. Beni tanıyan herkese selam söylüyorum. Tüm gurbetçilere selam söylüyorum.
Evet, bu bizim komşu varmış. Necati'ne küsmüş. Selam söyleme dedin geçen ben. Ona çokça selam söyleyeyim.
Herkese selam söylüyorum.
Hep gurbetçilere yani.
Gurbette, gurbetçilere hep selam söylüyorum.
Gurbette kim varsa ufağından tut büyüğüne kadar herkese selam.
Tamam, bir el sallayın abi.
Tamam. Heh.
Herkese selam.
Tamam.